Efendim bütün emelimiz, bütün hayalimiz bu haberleri bir kez daha yapmamak aslında ama kadına şiddet haberinden bir başkası bu da. Taksi şoförü bu sefer. Kadın yolcuyu arabadan indirdi, darp etti. Herkesin içinde umarsızca kadını tokatlayan adamı da kimse durduramadı. Zavallı kadını yerde sürükledi, tekmeledi. Hatta bayılana kadar dövdü efendim. İşte o dehşet anlarına gideceğiz şimdi.
Abi yapma yapma.
Tokatladı, tekmeledi, yerlerde sürükledi. Kimse onu durduramadı. Görüntüler Şişli'de kaydedildi. Taksi şoförüyle bir kadın arasında henüz belirlenemeyen bir nedenle tartışma çıktı. Taksiden inen şoför kadını sokak ortasında yere düşürerek tokatladı. Dakikalarca yerde sürükledi, defalarca vurdu. O anlar cep telefonu kamerasıyla böyle kaydedildi. Araya girenler onu durduramadı. Kadını yere düşüren şoför bu kez tekmelerle zavallı kadını darbetti. Aldığı darbelerle bayılan kadın yerde hareketsiz yattığı anlarda görüntülendi. Güçlükle sakinleştirilen o maganda aracına binerek olay yerinden ayrıldı. Görüntülerin ortaya çıkmasının ardından polis zanlının yakalanması için çalışma başlattı.